Nasıl oluyor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Binance borsasındaki yeni uygulama olan Megadrop'tan bahsedeceğiz. Megadrop nedir? Nasıl ücretsiz airdrop kazanabiliriz? Tüm bunlardan bu videoda bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce Binance borsasına hala da üye değilseniz açıklama kısmına bırakacağımız link üzerinden üyelik işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede alış ve satışlarınızda harcadığınız komisyon tutarının yüzde yirmisini iade almış olursunuz arkadaşlar. Bu yalnızca kanalımıza özel bir etkinliktir ve alabileceğiniz maksimum oranda komisyon iadesini alırsınız. Açıklama ve yorumlar kısmından linke ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Binance borsasında Launchpad, Launchpool etkinliğiyle ilk kez listelenecek olan kriptolara sahip olabiliyoruz. Binance borsası burada yeni bir uygulama geliştirdi. Bunun adı da Megadrop. Bu da arkadaşlar yine ilk kez listelenecek olan kriptoları airdrop şeklinde alabileceğiniz bir uygulama. Web üç sıfır cüzdanla entegre şekilde kullanılacak. Burada bir puanlama sistemine geçilmiş durumda. Özellikle B N B kitleyen kişiler bu sistemde ayrıcalıklı hale gelecek. Binance borsası B N B'yi önemsiyor. B N B kendi kriptosu bildiğiniz üzere. Bu yüzden B N B kitleyenlere de güzel bir puan veriyor ve bu sayede Megadrop'larda çok daha fazla pay alma şansına sahip olabiliyorsunuz. Halihazırda şu an Megadrop uygulaması aktif değil arkadaşlar ama aktif olunca şuradan daha fazla alanına tıkladığınızda ana sayfada görmüş olduğunuz gibi şurada more, daha fazla alanı olacak. Buraya tıkladığınızda Megadrop kısmını görebileceğiz. Büyük ihtimalle kazanın altında olacaktır arkadaşlar. B N B kitleyerek puan kazanabileceğinizden bahsetmiştim. Bunun haricinde Web üç sıfır görevleri olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde puanlara sahip olabileceğiniz Web üç sıfır görevleri olacak. Yani sadece B N B üzerinden puan kazanamayacaksınız. Bunun haricinde Web üç sıfır puan kazanma görevleri olacak arkadaşlar. Bu görevlere tıklayıp gerçekleştirdiğinizde puan kazanacaksınız ve airdrop kazanmış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi buradan puan kısmına tıkladığınızda şimdi başla bölümüne basıyorsunuz, Start Now. Daha sonra görev ayrıntısı ve doğrula bölümüne bastığımızda görevi görüntülemiş olacağız ve görevi gerçekleştirdiğimizde de arkadaşlar ekstra puanlar alacağız. Bu platform açıldığında zaten yine detaylı videolar olacak kanalımızda. O yüzden kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. B N B kitlemesi üzerine de işte çarpanlar olacak. Bu çarpanlar üzerinden puan kazanacaksınız ve airdroplara, megadroplara katılmış olacaksınız arkadaşlar. Launchpool etkinlikleri de yine kaldığı yerden devam edecek. Launchpool etkinliklerinde de herhangi bir iptal söz konusu değil. Bu ayrı bir mekanizma, ayrı bir uygulama. Bunun üzerinden de airdrop kazanmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Binance borsasında vadeli işlemleri henüz daha aktifleştirmediyseniz Komisyon indirimli bir şekilde nasıl aktifleştireceğiz onu anlatacağım sizlere. Öncelikle yapmamız gereken vadeli işlemler bölümüne basıyoruz. İlk kez açtığımız için karşımıza şöyle bir alan çıkacak arkadaşlar. Vadeli işlemler hesabını açın kısmı hemen alt bölümde yer alıyor. Buraya tıklıyoruz. Buradaki arkadaşlar okudum ve kabul ediyorum tikini işaretleyeceksiniz. Vadeli işlemler referans kimliğine nasıl oluyor yazıyorsunuz. Bunu yazdığınızda arkadaşlar harcamalarınızda ödediğiniz komisyon tutarının yüzde yirmisini iade almış oluyorsunuz. Bu yalnızca kanalımıza özel bir ayrıcalıktır. Siz de bundan faydalanabilirsiniz. Nasıl oluyor yazıyorsunuz ekranda görmüş olduğunuz gibi onayla dediğinizde işleminiz başarıyla tamamlanıyor ve vadeli işlemleri açmış oluyorsunuz. Vadeli işlemlerde kaldıraçlı long short işlemler nasıl açabiliriz? Bunların eğitim videosu kanalımızda mevcut. İzleyerek sizler de kaldıraçlı işlem açabilirsiniz. Etkinliğe geri döndüğümüzde ilk airdrop etkinliği de paylaşılmış durumda şu anda arkadaşlar. Binance Megadrop ayrıntıları görmüş olduğunuz gibi işte token arz miktarı, toplam dağıtılacak ödül miktarı gibi etkinlikler burada paylaşılmış durumda arkadaşlar. Dediğim gibi Megadrop uygulaması aktif olduğunda siz de ayrıca paylaşmış olacağız arkadaşlar. Buradaki tanıtım üzerinden de göstermiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla alanını tıkladığımızda bu alana erişebileceğiz. B N B kitleyip puan kazanabileceğiz. Onun haricinde görevleri tamamlayıp yine puan kazanabileceğiz arkadaşlar. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.